Yönelik saldırılar da artıyor. Bu sabah Adana ve Mersin il binalarımıza bu ülke hafızasının çok iyi bildiği yöntemlerle hazırlanmış saldırılar gerçekleştirildi. Mersin il binamıza çiçek, Adana il binamıza da kargo olarak gönderilen patlayıcıların patlaması sonucunda Adana'da altı arkadaşımız, Mersin'de bir arkadaşımız yaralanmıştır. Mersin'de İl Seçim Komisyonu'nun bütün adaylarla yapacağı toplantı binasına yerleştirilen çiçekten bir arkadaşımızın şüphelenerek dışarı çıkarması sayesinde büyük bir katliamın önüne geçilmiştir. Bugüne kadar altmış iki noktada parti binalarımız, üyelerimiz, gönüllülerimiz ve araçlarımız saldırıya uğramıştır. Adana ve Mersin il binalarımıza yapılan saldırılar işin hangi boyutta geldiğini göstermektedir.
H D P susmadı, susmayacak. H D P susmadı, susmayacak.
Arkadaşlar bayrakları... Mikrofonları şöyle dik tutabilir misiniz başkana doğru?
Bu saldırıların siyasal sorumluluğu başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere Başbakan ve diğer hükümet mensuplarına aittir. Saldırılar her konuşmalarında partimizi hedef gösteren eş genel başkanlarımıza, parti yöneticilerimize ve vekil adayımıza hakaret eden ve saldıran zihniyetin ürünüdür. Bu saldırıları Uğur'u, Ceylan'ı, Berkin'i, Roboski'de, Gezi'de çocuklarımızı katledenler yapmıştır. Emeğimizin, doğanın, kentlerimizin ve yaşam alanlarımızın yağması üzerinden kendilerine bir cennet inşa edenler, Halkların Demokratik Partisi'nin Türkiye'deki bütün ezilenlerin, halkların, inançların, işçilerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin partisi olduğunu görmekte ve saldırmaktadırlar. Bu saldırıların bizi korkutacağını, yıldıracağını, seçim çalışmalarından, alanlardan çekileceğimizi düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Partimize, üyelerimize, gönüllülerimize yapılan saldırılar mücadelemizi daha da yükseltmemize vesile olacaktır. Biz bütün bir coşkuyla, büyük bir neşeyle, kararlılıkla daha fazla barış, daha fazla eşitlik, daha fazla özgürlük için çalışmaya devam edeceğiz. Giderek daha çok eriyen, güç kaybedenlerin saldırılar üzerinden kendilerini var etme girişimleri, başkan ve iktidar olma çabaları tutmayacaktır.
Artık karşılarında Türkiye halklarının direngen iradesi, ortak mücadelesi ve aydın birikimi bulunmaktadır. Kürt Mehmet nöbete, Ayşe teyze temizliğe, Ahmet amca, Ahmet amca tarlaya, Alevi vatandaş camiye dönemi bitmiştir. Onları korkutan ve daha da saldırganlaştıran da budur. Korksunlar. Onların korkuları sırça köşklerindeki bezirgan saltanatlarının son bulma korkusudur. Onlar...
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Onların korkuları Türkiye halkları ve emekçilerinin özgür ve demokratik bir ülke kurma mücadelesidir. Sevgili kardeşler, şu bilinmelidir ki hiçbir güç H D P'nin Türkiye halklarıyla ve emekçileriyle buluşmasını engelleyemeyecektir. Yeni yaşam ve büyük insanlık çağrılarımız Türkiye'nin dört bir yanında daha da büyüyerek hayat bulmaya devam edecektir. Buradan vicdani ve insani değerleri olan herkese sesleniyoruz. İktidar hırsı uğruna ülkeyi dipsiz bir karanlığa sürüklemek isteyenlere geçit vermeyin. Biz H D P olarak bütün provokasyon çabalarına, saldırılara ve linç girişimlerine rağmen barış, demokrasi ve özgürlük mücadelemizi ısrar ve kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Biraz kaldır abi o bayrağı ya.
Provokasyonlara geçit vermeyeceğiz. Ancak şu da unutulmamalıdır ki zulüm sonsuz olabilir ama tahammülün bir sınırı vardır. Hiç kimse demokratik irademizi ve tahammül sınırımızı zorlamamalıdır. Son çağrımız da demokratik kurumlara ve dostlarımızadır. Bu saldırılara karşı omuz omuza ve büyük bir dayanışmayla mücadele etmek hepimizin zorunluluğudur. Herkesi H D P ile dayanışmaya, karanlığın iktidarına karşı halkların aydınlığına sahip çıkmaya çağırıyoruz. Ve son olarak diyoruz ki bize bugün iki bombalı saldırıyla verdiğiniz mesajı aldık ve cevap veriyoruz. Seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız.
Seni başkan yaptırmayacağız.
Faşizme.